Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle antrikot pişireceğiz.
Bence aynı olacak göründüğü gibi.
Göründüğü gibi olacağını iddia ediyor arkadaşlar. Oluyor mu yani Emre?
Ciddi söylüyorum bak.
Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle antrikot pişireceğiz. Neden antrikot pişiriyoruz? Çünkü bir önceki videomda e, T-bone steak piş-, pişirmiştik. Yani T kemikli et. Ve bu T kemikli eti pişirirken insanlar bunu nereden aldın diye çok sordu. Temin etmesi veya bu konuyu biraz açıklaması zor. Yani her yerde bulunmuyor. Ama antrikot her yerde bulunabilir. Ee, tabii bu etin çok daha iyi pişmesi için bir önceki videomda bazı detaylar verdim. Yani etin nasıl olmasıyla gerek, gerekli onu izleyebilirsiniz. Burada onu uzatmayacağım. Antrikotu yaklaşık iki buçuk santim kalınlığında kestiriyoruz böyle. Daha sonra buraya getiriyoruz. Tabii bu etin birazcık beklemiş olması, hatta iki hafta kadar kemik üzerine beklemiş olması falan gerekiyor ama bu tarz etler, bu et elli beş lirayken kilosu yüz on yüz yirmi liraya çıkıyor. Lezzet olarak çok fark var mı? Evet var. Ama hiç eğer yemediyseniz bu tarz bir et, bu size çok lezzetli gelecektir. Dolayısıyla ilk denemenizi böyle bir etle yapmanızı tavsiye ederim. Öncelikle tane pul biberimizden üzerine hemen veriyoruz. Tuz. Bu karabiber çok güzel bir aroma katıyor. Bu arada, e, tavamız yaklaşık on dakikadır ısınıyor. Bunu yapmamız gerekiyor. Çünkü neden? Eti mühürleyecek. Karabiberi olabildiğince bol atabilirsiniz. Ben, ben bu karabiberi kullanıyorum ve gerçekten çok lezzetli. Deneyebilirsiniz siz de. Tuzumuzu tekrar. Şimdi etimizi kızmış olan tavama koyacağım. Ben şu tavanın bu sapından anlıyorum ısınmış, ısınma seviyesini. Yeterli derecede ısınmış. Eti alıyoruz. Paralel bir şekilde tavaya buraya yerleştiriyoruz ve yaklaşık üç buçuk dakika bu yüzünü pişireceğiz. Daha sonra diğer tarafını üç buçuk dakika pişireceğiz ve etimiz hazır olacak. Arkadaşlar ben siz yokken bir tane daha et koydum buraya aynı şekilde. Demin üzerine yağ gezdirmeyi unuttum. Bu arada yağ gezdirdim daha sonra. Şimdi yaklaşık üç buçuk dakika oldu. Etin diğer yüzünü çevireceğim. Kusura bakmayın bunu çalıştırdım çünkü çok fazla duman oluyor. Duman içinde yaşayamayız. Siz de dumandan korkmayın. Özellikle tavayı bir süre kullandıktan sonra yaklaşık üç buçuk dakikada etin, e, diğer tarafını da pişiriyoruz. Bu arada yanımda iki tane konuğum var. Konuklarım bakalım et, etim hakkında ne düşünecek? Ee, biri Emre, diğeri Selçuk. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Evet, nedir durum?
Şu an, şu an için çok heyecanlıyız aslında.
Arkadaşlar.
E, görüntü mükemmel. Bakalım tadı da göründüğü kadar iyi mi? Merakla bekliyoruz.
Evet.
Bence bence aynı olacak göründüğü gibi.
Göründüğü gibi olacağını iddia ediyor arkadaşlar.
Bakıyorum yani.
Bakalım yaptığımız eti, e, dışarıdan bulup getirdiğimiz arkadaşlar beğenecek mi?
Bu arkadaşlarla güveniyoruz damak tadına. Denettireceğiz. Hep ben deniyorum. Bakalım arkadaşlar da bir tadına baksın. Evet arkadaşlar, iki parça antrikotumuz hazır. Buraya yatırdık. Şimdi lezzet testi için Emre ve Selçuk'a vereceğim. Şuradan kesiyorum. Bakalım nasıl pişmiş. Gördüğünüz gibi şöyle. Bence gayet güzel pişmiş. Bunu sen tut abi ama yeme, bekle. Dökme. Sen de çatalını ver abi. Şimdi Selçuk'a da bir dilim keselim. Bunun hepsini ağzına atacaksın. Yapacak bir şey yok. Şöyle vereyim. Şimdi arkadaşlara bakalım. Evet arkadaşlar, bakın bakalım nasıl olmuş. Ben de hiç tadına bakmadım. İnşallah bir şeye benzemiştir. Yavaş yavaş yiyin. Oo, iğrenç olmuş deyip böyle.
Tabii şakaydı.
Ciddi söylüyorum.
Gayet başarılı.
Oluyor mu yani Emre?
Ciddi söylüyorum bak. Ciddi söylüyorum. Bilirsin abi ben çok az e, yanlış şey söylerim.
Ciddi söylüyor.
Bunu bir Nusret'te yedim böyle. Bir de burada yedim.
Evet arkadaşlar, evde deneyin. Bir sürü para harcamanıza gerek yok. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. El sallıyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.